Hepinizde bir tuhaflık mı var bu akşam?
E, Yok kızım, ne tuhaflığı. Sana öyle geliyor.
Söyleyin söyleyin. Nasıl olsa öğrenecekler. Ah mama, ah mama.
Anlamadım. Neyi öğreneceğiz?
Ben de anlamadım. Ne oluyor?
Niko, Pasamo. Hakikaten zor durumda kalmışsın. Babana yardım etmelisin.
Ne yardımı baba?
E, mamaya söz vermişsin. Yemin etmişsin.
Ne sözü ya, ne yemini?
E, hastanedeydik. Antep'te. E, ölecek diye korkuyorduk. E, bu benim son arzum dedi. Ben de olur mama dedim.
Ya ne olur dedim baba?
Ege'nin
Ne?
vaftiz edilmesine.
Vaftiz mi?
Vaftiz mi? Ne vaftizi?
Vaftiz evet. Vaftiz. Torunumun oğlunun törende giyeceği elbiseyi almışım.
İnanamıyorum ya.
Dağıtılacak şekerleri bile...
Yani hakikaten inanamıyorum. Kabus gibi, korku filmi gibi. Ya vallahi delireceğim. Gerçekten delireceğim.
Nazlı, Nazlı bir dur Nazlı.
Mama. Bunu hep birlikte planladınız değil
Ya Nazlı ben de şimdi öğrendim. Deli misin ya? Ben ne planlayacağım bunu ya?
mi? Bıktım. Arkamdan işler çevirmenizden bıktım artık.
Ya Nazlı ne işi çevirmesi Nazlı? Hiç Nazlı yatacağım.
Sen burada yatmıyorsun.
Ya nerede yatıyorum?
Ne bileyim nerede istersen. Salonda, kanepede. Hatta bence sen otele git, babaannenin odasında yat.
Nazlı kaç kere söyleyeceğim. Bak benim bu meseleden haberim yoktu.
Vallahi Niko ben onu bunu bilmem. Ya bu vaftiz meselesi bir an önce gündemden çıkar ya da ben oğlumla birlikte bu evden gidiyorum.
Oo sen böyle her
Yok öyle ya ama Nikocuğum. Bu konu tam olarak kapanana kadar bizden uzak duracaksın. Hadi hadi bir zahmet. Şunu da al. Pike şurada. Alt çekmecede. Yavaş.
Lütfen anlayış göster kızım. Mamaya laf dinletmek kolay iş değil.
O da tıpkı Memik dede gibi. Bir şeyi kafasına koydu mu?
Ne? O da bebeği sünnet yapmak istiyor.
Ama Ege bizim oğlumuz değil mi? Yani onunla ilgili kararları biz veririz.
Hatta büyüyünce kendi kararlarını kendi vermeli değil mi Nikocuğum?
Tamamen aynı fikirdeyim kızım fakat...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Baba bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Şimdi. Şemsi Bey pardon. E, müsaade eder misiniz? Özel bir şey konuşuyoruz.
Emredersiniz efendim.
Ne oldu Niko?
Şemsi Bey Efterli Hanım'ın casusu.
Çok dikkatli olmamız lazım.
Ah! Tihineka. Evin içine bile casus yerleştirmiş. İmarton, imarton.
Her şey beklenir bizim mamadan.
Hadi Niko ne söyleyeceksen söyle sen de.
Tamam anlatıyorum. Plan şu.
Hani Memik dedeyi biz sahte sünnetle kandırmıştık ya. Yayayı da sahte vaftizle kandıracağız.
Niko, πολύ ωραία.
Ne?
Yok artık, bu kadarı fazla.
Ay biri bize büyü falan yaptı herhalde. Hiç baş başa kalamayacağız.
Ben büyü müyü anlamam. Bu sefer bu kapıyı açmayacağım.
Bence de vallahi Niko, açma.
Sen açacak mısın?
Açmayacağım.
Güzel. Feride anne?
Sürpriz! Ne aval aval bakıyorsunuz kızım? Bir hoş geldin demek yok mu?
Ne yapıyorsun Allah aşkına? Şimdi hoş geldin, beş gittin sırası mı lan Zire?
Yazıklar olsun sana damat. Bunu senden hiç beklemezdim.
Ben ne yaptım ki kahraman baba?
Daha ne yapacaksın? Daha sen de uydun o cadı nenenin... Sen getir bebeği geldik kızım. Hadi toparlan geldik.
Ne?
Benim kızım sahipsiz değildir. Benim torunum sahipsiz değildir.
Hiç de.
Ya babacığım bir dakika dinler misin ne olur?
Ayıp, çok ayıp.
Durum bildiğin gibi değil.
Dinle bak, dinle. Biz seni Müslüman yapmaya kalktık mı?
Bir dakika baba, bir dinler misin?
Kalkmadık. Bu adam
Ya.
Ya Feride anne bir dinler misin bak.
sahte sahte sünnet düğünü hazırladı da seni oradan
Ben bir, ben bir anlatabilir
Bu
kurtardım ben.
miyim?
senin yaptığına hainlik derler.
He. Hayırlık.
Ya bir müsaade var mı bir şey?
Vicdansızlık derler. Bir şey demeyeyim çalışayım. Ya.
Desinler canım.
Anne senin yüzüne ne oldu ya? Alerji falan mı?
Ha. Bir nevi alerji.
Ha alerji, sen anlamadın görecektin. Bütün yüzü ciğer gibi kıpkırmızıydı.
Duyunca siz de çok güleceksiniz.
Oğlum sen bir anlat da biz gülecek miyiz, ağlayacak mı karar veririk.
Anlat anlat dinleyek.
Sahte vaftiz yapacağız.
Yağmuru da sipariş etmemişiz beyefendi. Elektrikler de kesik tali yüzünden.
Çoluk çombalak huzurunu kaçırdık. Kusura kalma artık. Sen de anasın, haldan anlarsın.
Feride. Ne diyeyim burada? Gelsene.
Sen karışma, git git ben konuşacağım.
Lafa tutma kadını hanım. Bak oğlu kızgın kızgın bakıyor.
İşte benimle uğraşırsan başına bu gelir.
Nazire, Feride. Hadi gelsenize.
Ya da papaz gelmedi canım, sen git. Göğün dibi delindi. Şşt. Bir şey kızım, bir şey.
Bir gafiller, bir zındıklar, bir Allah'tan korkmazlar. Bu yaptıklarınız canınıza mı kalacak sanıyorsunuz? Ha?
İzninizle ben anlatayım komiser bey.
Hayır, hayır komiser bey, ben anlatayım bir dakika. Şimdi bak.
Hiçbirinizin bir şey anlatmasına gerek yok. Sadece sorulara cevap verin yeter.
Çok doğru. Hay aklında bir yaşa. Tabii sen soracaksın. Biz anlatacağız.
Ya ana ya. Komiser bey daha fazla kızdırma.
Ege ne olur oğlum ağlama.
Ağlama oğlum, ağlama. Ağlama.
Oy bebeğim benim. Büyüyünce bu korkunç geceyi hatırlar mı dersin Niko?
İnşallah hatırlamaz Nazlı.
Alo. Anne ne oldu? Kötü bir şey yok ya.
Yok kızım, sana çok güzel haberlerim var, onun için aradım. He, deden iyice yatıştı. Kuzu kimin oldu kuzu?
Kuzu gibi mi? Nasıl oldu bu?
E şimdi biz anlattık haliyle. E o da vaftizin yalancı olduğuna nihayet inandı.
Aman iyi iyi. Ay anne, ya şimdi tutup Eftalya Hanım'a söylerse?
E onu da düşündük. Babam Mustafa el bastırdı kızım. Siz rahat edin artık, hiçbir şey dert etmeyin diye aradım yavrum.
Bir daha sakın böyle çılgın maceralara girmeyelim Niko.
Girmeyeceğiz Nazlı. Başkalarını memnun edeceğiz diye biz perişan oluyoruz. Ege, oğlum.
Kimsenin bize karışmasına izin
Nereye gitmek istiyorsun bugün bakayım? Hı?
Nereye nereye?
Hı.
Deniz kıyısına gitmek istiyormuş babası.
Deniz kıyısına. Hmm. O zaman bugün Boğaz'da gezeceğiz.
Alabilirsiniz şeyinizi.
Altı temiz mi?
Temiz temiz.
Yaya?
Evdesin ha? İyi. İki haini de bir arada yakaladım.
Yaya ne haini? Neler söylüyorsun?
Sus! Masum numarası yapma bana.
Eftalya Hanım, bağırmayın lütfen, çocuğu korkutuyorsunuz.
Asıl siz korkun. Siz!
Yaya bir dakika bir dakika ayıp oluyor. Bak merhaba bile demeden bağırıyorsun. Ya söyler misin neye kızdın?
Bal gibi biliyorsun neye kızdığımı. Bal gibi.
Öğrendi maalesef Niko Bey. Memik Bey anlattı vaftiz oyununu.
Uf, dedem. Aklıma gelmişti Niko.
İçinizde en dürüst olan o bunak. Hiç değilse içi dışında. Yalan söylemiyor sizin gibi.
Yaya biraz konuşabilir miyiz? Otursana.
Hadi bu kızdan her şey beklenir. Sen nasıl alet oluyorsun bu oyuna Niko? Sen... Biricik torunum.
Eftalya Hanım, herkes suçlamadan önce lütfen bir kendinize bakar mısınız? Ya bize başka çare mi bıraktınız?
Konuşma. Zehirledin torunumu. Büyüledin. Parmağında oynatıyorsun.
Yaya bir dakika. Yeter. Sahte vaftiz fikri benimdi, tamam mı? Her şeyi ben planladım.
Bu sahtekarlığı yanınıza bırakmayacağım.
Sen de ailen de boşuna heveslenmeyin. Çocuğu Müslüman yapmanıza, Türk yapmanıza asla izin vermeyeceğim. Hiçbir şey değil. Mecbur kalırsam dünyayı ateşe vereceğim. Andreas Hristiyan olacak. İsa adına yemin ederim ki Yunan adetleriyle büyüyecek. Hiç kimse mani olamayacak. Hiç kimse. Yemin ederim.
Türk'ün gücünü bütün dünyaya bir kere daha gösterecek.
Bıraksan da elimi, sevgim bana yeter. Susarım öpüşüne, avunur da söylemem. Belki yalandır, oyundur derim ya, yine de korku basar.